İtalyan matematikçi Descartes tarafından yıllar önce bulunmuş o güzel konu analitik. Peki analitiğin bu soruyla ne alakası var diyecek olursanız şu alakası var. Gerçekten bazen geometride sıkıştığınız zamanlarda soruyu çözemeyecek hale geldiğiniz zaman analitiği kullanmak gerçekten güzel bir püf nokta olabilir. Burada da onu yapacağız arkadaşlar. BE dediğimiz kısım EC'ye eşitmiş. Yani eğer ben buraya K dersem EC'de ne diyeceğim? K. Hatta K demeyelim, R diyelim, tamam mı? Buraya R, buraya da R diyeceğim değil mi? O zaman benim büyük çemberimin yarıçapı 2R olacak. Doğru mu? Doğru. Şimdi arkadaşlar ben diyorum ki yani bu sorunun geometrisi zor. Şıklara bakıldığı zaman gerçekten de zor gözüküyor. Şu, yani kesirli ifadeler, işte kareköklü ifadeler vesaire. O yüzden ben bunu geometriden çözemeyeceğim diyorum. Ki zaten biraz da uğraştırıcı bir soru gördüğünüz üzere. Ne yapıyorum? A noktasına 0'a 0 noktası diyorum. Ne yapacağımı şimdi izleyin. Arkadaşlar ben çemberin denklemini h r kare, h işte yarıçapı ne kadarsa, h r kare yarıçapı ne kadarsa değil aslında yarıçapının karekökü şeklinde diyebiliriz. Katsayısının karekökü. Mesela 2r ise bu 4r kare olacak değil mi? Öyle düşünebilirsiniz. Neyse. Şimdi arkadaşlarım h r kare x eksi a'nın karesi artı y eksi b'nin karesi şeklinde bir neyden bahsediyor olacağız? Bir çember koordinatından bahsediyor olacağız. Eğer a kadar sağ, b kadar yukarı ötelenmiş bir çemberin koordinatlarını yazmak istiyorsak şuna artı b diyelim. Bu şekilde yazacağız. Şimdi ben bunun aynısını buradaki denkleme de uygulamak istiyorum arkadaşlar. Sanki bu çeyrek çember, bakın şurası 2R 2R'ymiş gibi düşünebilirsiniz. Tamam mı? Aynı şekilde uygulamak istiyorum. Hatta şurada çizelim. Bakın burası x ekseni olsun. Bakın burası da y ekseni olsun. O zaman şu 2R yarıçaplı çemberin, şu çemberin denklemini nasıl yazarım? Bir kere yarıçapın karesinden 4R kare geldi. X eksi a kare. Arkadaşlar herhangi bir öteleme olmadığı için, merkezi orijin olduğu için direkt a ve b 0 geliyor. O yüzden x kare artı y kare olarak çıkıyor. Bu arkadaşlar 2R yarıçaplının denklemi. Tamam mı? Peki R yarıçaplınınki nasıl? R yarıçaplı. Yazamıyorum, kusura bakmayın. Arkadaşlar R yarıçaplı bakın. Merkezi nerede arkadaşlar? Orijinden 2R kadar uzaklıkta. Yani nasıl yazacağız? Yarıçapının karesi R kare. X eksi 2R'nin karesi. Çünkü 2R kadar sağa ötelenmiş merkezi. Ama Y'de bir ötelenme olmadığı için bunu da bu şekilde yazacağız. Şimdi arkadaşlar ne yapıyorum? Ben aslında bunu neden buldum? Buradaki kesişim noktasını merak ediyorum. Eğer buradaki kesişim noktasının apsisini bulursam apsisi benim istediğim alfa değerinin neye gelecek? Komşu kısmı gelecek.
Eğer ordinatını da bulursam ve ordinatını da 2R'den çıkartırsam bu kısmı da bulup ben tanjant alfayı bulabilirim. O yüzden bu iki denklemin kesişim noktasını istiyorum. X kare artı y kare eksi 4r kare yukarıdaki denklem. Aşağıdaki denklemde şunu açarsak x kare eksi 4xr artı 4r kare artı y kare eksi r kare. Değil mi? Bu şekilde. Arkadaşlar x kare gitti. Y kare de gitti. Ne kaldı geriye? Bunu sağa bunu sola atalım. 4xr dediğim şey 7r kare kaldı değil mi? Ve arkadaşlar r'ler de giderse eğer x dediğim ifadenin 7r bölü 4 olduğunu buldum. Yani bu kesişim noktasının arkadaşlar uzaklığı şu kısım 7r bölü 4'müş. Tamam. Allah diğer soru gözüktü ama. Neyse. 7r bölü 4'müş. Arkadaşlar benim yüksekliği de bulmam lazım. Bakın şu an neyi buldum? Şunu şöyle çizelim. Benim istediğim tanjant değerinin aslında o üçgenin komşu kenarını buldum. 7r bölü 4. Karşıyı da bulursam artık tanjantı bulabileceğim. Karşıyı nasıl bulacağız arkadaşlar? Herhangi bir denklemde yerine koyacağız. Bunu da koymak daha kolay geldi gözüme. O yüzden bunu da koyacağım arkadaşlar. 4 tane r kare. X'in karesi 49 r kare bölü 16 mı? Artı y kare. Arkadaşlar bu 64 r kare bölü 16 olarak da yazılabilir. O yüzden sola attığım zaman 15 r kare bölü 16 eşittir y kare gelecek. Ve y dediğim ifade de kök 15 r bölü 4 gelecek. Doğru mu? Y'sini de buldum arkadaşlar. İkisinin kesişim noktasından şu yüksekliği de aslında ne bulmuş oldum? R kök 15 bölü 4 bulmuş oldum. Tamam mı? R'den çok az küçük fark ettiyseniz. Şimdi geriye kalan yani bana şu yükseklik lazım olduğu için 2R'den çıkardığım zaman da o kısmı bulacağım. 2R eksi R kök 15 bölü 4 arkadaşlar. Arkadaşlar bu kısım neymiş? 2R'yi 4'e çarparsam yani paydaları birbirine eşitlersem 8R eksi R kök 15 bölü 4. Bakın arkadaşlar 4'ü ikisinden de siliyorum. Tanjantı ne oldu? 8R eksi R kök 15 bölü 7R'den R'ler de birbirini götürürse 8 eksi kök 15 bölü 7 gelmiş oldu arkadaşlar. Yani bazen gerçekten geometride tıkanabilirsiniz ama böyle bir yöntemle sorunun içinden anında çıkıyorsunuz dostlar. Diyelim ve bir sonraki soruya geçelim. Bu soru ne alaka diyeceksiniz yani bu videoyla ama ben videoları bölmek istemiyorum. O yüzden ne yapacağım? İkisini beraber çekeceğim. Şimdi arkadaşlar böyle bir soruyu nasıl yapacağız? Hemen izleyin. F 1 bölü 101 için bir kere denklemi deneyelim. Tamam mı? Ne gelecek? Logaritma 9 tabanında 3 tane x yani 3 bölü 101 bölü 1 eksi 1 bölü 101'den ne gelecek? 100 bölü 101. Değil mi? Aynen. Buradan da logaritma 9 tabanında 3 bölü 100 gelecek. F 1 bölü 102'yi deneseydik eğer, onu da deneyelim. Örüntüyü görelim.
Buradan ne gelecek? 1 bölü yok 1 bölü 102 değil ya. 2 bölü 101 değil mi? Pardon. Şunu şöyle düzeltelim. 2 bölü 101. Burası 2 bölü 101 bölü 99 bölü 101 oluyor değil mi bu sefer de? Buradan ne geldi? Logaritma 9 tabanında 2 bölü 99. Çünkü paydaları böyle sadeleştirebilirim iki tarafta değil mi? Şimdi arkadaşlar benden bu toplamı istemiş. Bu toplam bakın belli bir örüntüyle gidiyor. Logaritma 9 tabanında 3 bölü 100 artı logaritma 9 tabanında 2 bölü 99 artı nokta nokta nokta. Payda 1 azalıyor, payda 1 azalıyor. Ve bu nerede sonlanıyor arkadaşlar? Logaritma 9 tabanında paydam 1'de, payım ise nerede sonlanıyor payım? Şurası 2 olmayacak tabii ki de. Pardon, şu kısmı hemen düzeltiyorum. Arkadaşlar kusura bakmayın. 3x olduğu için yukarı kısım burası 6 olacak. Burası da 6 olacak. Burası da 6 olacak. Burası bakın 3, 3, 3 artıyor pay kısmı. Paydası 1, 1, 1 azalıyor. Arkadaşlar 100'den 1'e kadar kaç kez azalıyor? 100 kez azalıyor. O zaman 3'ten nereye gidecektir? 300'e gidecektir. Doğru mu? Doğru. Yani benim ifadem bu şekilde. Ben bu ifadeyi nasıl toplarım derseniz şu şekilde toplayacaksınız. Arkadaşlar bir kere şunu bilmeniz lazım. İşte logaritma A artı logaritma B şeklindeki bir ifade ben logaritma AB olarak yazabiliyorum. İşte burada da aynısını yapacağız. Logaritma 9 tabanında bunlar artı olduğu için hepsini çarpım şeklinde yazacağız. 3 bölü 100, 6 bölü 99, nokta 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 300 bölü 1. Bakıyorum burada hiçbir örüntü yok, birbirini götürme falan yok. Yani nasıl yapacağım ki ben bu soruyu? Şu şekilde yapacaksınız dostlar. Bakın aşağı kısmı görmek kolay. Aşağı kısmın ifadesini nasıl yazabilirim arkadaşlar? 100 faktöriyel diye değil mi? Bu kısım 100 faktöriyel. Peki yukarı kısım ne arkadaşlar? Yukarı kısmı da yazalım. Yukarı kısımda eğer 3 parantezini alırsam bakın 1 çarpı 2 çarpı 3 çarpı nokta nokta 100'e kadar gidiyor. Ama bu 100 terimin 100'ünden de 3 geldiği için aslında bunu 3 üzeri 100 parantezine almış gibi oluyorum. Anlaşıldı mı? Gayet güzel. Bakın çünkü 3'ün biri buna gidecek, biri buna gidecek, biri buna gidecek. Yani 3 çarpı 6 çarpı 9 çarpı ifadesini bu şekilde sağlıyorum. Ve fark ettiyseniz arkadaşlar bu kısımda 100 faktöriyel alıyor. O zaman ben bu kısımla bu kısmı götürürsem geriye ne kalacak? 3 üzeri 100. Yani logaritma 9 tabanında 3 üzeri 100 olmuş oluyor. Arkadaşlar ben bu ifadeyi şöyle de düzenleyebilirim. Logaritma 9 tabanında 3 üzeri 100 dediğim şey 3 üzeri 2'nin 50. kuvveti, yani 9'un 50. kuvveti olduğu için logaritma 9 tabanında 9 üzeri 50'den cevabımı direkt 50 olarak işaretleyebilirim diyelim. Bence gayet güzel iki soruydu. Yani bence ilk sorunun aslında oradaki püf noktayı kavramak size geometri sorularında büyük yardım sağlayabilir. Umarım faydalı olmuştur. Eğer olduysa beğenmeyi ve kanalıma abone olmayı unutmayın. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın dostlar.